Alo Emine, merhaba. Ee, Defne'nin dün doktora gittiğinden haberin var mı?
Evet var.
Eve geldiğinde çok kötüydü. Bebeğin annesi ben değilim diyor. Beni, annemi, hepimizi suçladı.
Kahraman Bey dün Defne hamilelik şüphesiyle gitti doktora.
Hamilelik mi?
Evet, hamile olduğunu düşünüyordu ama öyle değilmiş. Bu çok çocuk isteyen kadınlarda görülen bir durum. Yalancı hamilelik. Bütün belirtileri aynı oluyor ama aslında insanın kendi yarattığı bir durum.
Anlıyorum.
Kahraman Bey o yüzden dün sinirleri çok bozuktu. Ama sonra görüştük biz. Şimdi daha iyi. Siz merak etmeyin.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Efendim Emine.
Defneciğim, Kahraman Bey aradı.
Niye? Ne diyor?
Senin için çok endişelenmiş. Biraz da şüphelenmiş. Ama ben konuştum onunla. Üzme kendini canım. Artık eve git.
Tamam canım, görüşürüz.
Hayırdır Emine? Bir sıkıntı var galiba. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Her şey yolunda. Bu arada sana teşekkür edemedim. Çok sağ ol. Ben yokken Mesut Bey'le ilgilendin. Şimdi de alışveriş falan.
Ya olur mu öyle şey, rica ederim. De sen iyi olduğuna emin misin? Hani bir sıkıntın varsa söyle. Belki bir yardımım dokunur.
Yok, gerçekten iyiyim ben.
Defne Hanım bugün gelecek mi?
Niye ki?
Ya arabayı yıkatacaktım da hani gelir beni sorar bulamaz. Onun için sordum.
Yok, onun biraz işi var dışarıda. Oradan da evine geçer herhalde.
Ey.
Anne bugün olanlarla ilgili konuşabilir miyiz biraz?
Tabii.
Bu dönem çok yıprandım anne. Tahminimden daha zor geçiyor her şey. Biraz ileri gittim galiba. Özür dilerim sizden.
Sen üzme kendini. Ben anlıyorum seni. Arada olur böyle şeyler.
Bir sorun yok değil mi?
Yok. Gün olur, münakaşa ederiz. Gün gelir üzeriz birbirimizi. Eninde sonunda aileyiz. Aile arasında olur böyle şeyler.
Bırak! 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 Gitme!